Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi öyle bir illegal var ki adamlar öyle bir şey kurmuş ki. Şimdi göreceğiz. Oyunu yukarı alalım. Bakın arkadaşlar. Şu an bu illegaldeki, bak, bu gördüğünüz kişi zaten illegal kasıyor. Desteğe ben attım videolarını. Türk Kuvvet. Bakın şimdi neler yapmışlar. Bakın arkadaşlar. Bak gördünüz. Sıra doksan dört, beş yüz seksen bin puan. Olay burada bitiyor. Burada başlıyor pardon. Bakın adamlar hep bomba kasmış. Görüyorsunuz. Bak. Her şey ortada. Ki kaç sayfa kasmışlar böyle. Düşünebiliyor musunuz? Kaç sayfa? Bu kişi yüz dört milyonda. Yani yazık günah. Bunlara el koymayana yazık günah. Alın. Vallahi yazık. Artık bunlara bir dur dersiniz herhalde. Adam yüz on milyon, yani yıldız olacak. Şu yapılana bakar mısınız? Bakın arkadaşlar, hepsi sıfır kazanmış. Kazanma oranı on dört. Saçmalığa bakar mısınız? Artık nasıl bir illegal çeşidiyse. Bakın bakın arkadaşlar, otuz yedinci sayfaya geldim ki hala kasmışlar. Bu insan K L sıfırlamış sürekli. Bakıyoruz. K L sıfırlamış aynı şekilde. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir. K L sıfırlamış aynı şekilde. Her şey ortada, görüyorsunuz. Bak yetmiş iki sayfa. Daha devamı gelir bunun. Ki kimle kastığınızı biliyor musunuz? Sıra elli altı. Evet, sıra elli altı. Kazanma oranı yetmiş yedi. Yalnız savaşlar gözükmüyor. Nasıl bir hileyse bu. Ki bu kacın kurası. Bak Fırtına Kral buydu. Bu hala illegal kasıyor.
Kacın Kurası. Bu kişi yıldız. Bunlarla işbirliği yapıyor. Bu da illegal kasıyor. Birçok kez attım ben desteği videolarını. Ama sonuç yok. Bu kişi. Yarına yıldız bu. Aynı şekilde görüyorsunuz. Ya yazık günah ya. Gerçekten yazık günah yani. Bu kadar insanın emeği yeniliyor. Bu kişi de aynı şekilde. Bu da illegal kasıyor. Onlarla işbirliği halinde. Görüyorsunuz. Daha dün yüz on dört milyonda yıldız olmuş bu. Ben de yeni görüyorum. Yazık günah ya. Böyle bir şey olmaz ki. Olamaz, böyle bir şey olamaz. Yok böyle bir şey ya. Adamlar resmen hem klan sırasını kasmış, hem G P kasmış. Ya yazık günah yani, ben bir şey demiyorum. Hadi.